Evet, Gaziantep'e uzanıyoruz değerli izleyenler şimdi. İlişki vaadiyle kandırıp dolandırıyorlardı. Şikayetler artınca o çeteye operasyon düzenlendi. Gözaltına alınan sekiz kadının adliyeye götürülürken söyledikleri de pes dedirtti.
Nasıl kandırıyorsunuz?
Günde yirmi kişiyi dolandırıyor. Enayi ol. Çekme çekme.
İlişki vaadiyle onlarca kişiyi dolandırdılar, yakalanınca pişkinlikte sınır tanımadılar.
Cinayetten geldik, cinayetten. Çekin hepsini. Çek çek. On tane yaralı var.
Gaziantep'te son günlerde dolandırıcılık şikayeti arttı. Hepsinde de yöntem aynıydı. İlişki vaadiyle kandırılan erkeklerin cüzdanları, cep telefonları çalınıyor, paraları dolandırılıyordu.
Hafif bir dolandırıcılık yani, bu ne ya?
Polis o çeteye operasyon düzenledi. yetmiş dokuz kişiyi dolandıran sekiz kadın gözaltına alındı. Adliyeye götürülürken rahatlıklarıyla pes dedirttiler.
Dolandırıcılık hafif bir şey mi?
Hafif bir şey tabii.
Kadınlardan üçü tutuklandı. Nüfuslarına kayıtlı dokuz çocuk koruma altına alındı.